Bugünkü dersimize yeni Türk diline başlıyoruz. Genel kültür, genel yetenekte Türkçe bölümlerinde dil bilgisinin genel tekrarını yapıyorsunuz. Fakat burada da özellikle bu 13 soruluk Türk dili kısmından son 2 ya da 3 soru, bazen bir soru karşımıza çıkıyor. Özellikle istatistiklere baktığımızda Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunlarının ve Türkçe mezunlarının bu soruların tamamını doğru yapanın oranının oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de yeni Türk dilindeki bu gramer dil bilgisi kısımlarını bir tekrar etmekte fayda var arkadaşlar. Başlayalım. Ses bilgisiyle başlayacağız. Ses bilgisi yönünden biliyorsunuz Ural Altay Dil ailesinin Altay koluna dahil olan Türkçeyi diğer dillerden ayırma yöntemlerine bakalım öncelikle. Türkçe'de uzun sesli yoktur, yani uzun ünlü yoktur. Bu yüzden de bizim Türkçe'de yazı dilinde ya da sözde kullandığımız kelimelerin hepsi Arapça ve Farsçadan alıntı kelimelerdir. Kitap, mektup gibi içinde uzun sesli bulunan kelimeler dediğimiz gibi bu dillere aittir. Türkçe'de ince A da yoktur. Biliyorsunuz şapka dediğimiz işaretin iki görevi vardır. Uzatma ya da inceltme. Bu yüzden hakikat, şefkat ve sıhhat kelimelerindeki özellikle A'yı ince okumamızı sağlayan şapka da Türkçe'de bulunmamaktadır. Bu yüzden Arapça Farsça kelimelerden gelen kurallardan birisidir. I vokali Türkçe'ye mahsustur. Diğer dillerde bulunmaz. Zaten İngilizce'de biliyorsunuz i olarak karşılığı var. Özellikle klavyede de bunu görmüyoruz. Türkçe'de ince L yoktur. Sadece yabancı asıllı kelimelerde bu görülür. Latif, lazım ve hayal örneklerinde olduğu gibi. Zaten görüyorsunuz L'yi incelten, yani ince okumamızı sağlayan da onun yanındaki şapkalı A'dır. Bu yüzden de bu kelimelerde alıntıdır. Türkçe'de F, H, J, V sesleri bulunmaz. F sesi taklidi seslerde ve nidalarda, yani seslenişlerde görülür. Üfürmek, fısıldamak, öf örneklerinde olduğu gibi. H sesi nazal N ve K sesinden önce görülür. Han, hani, hangi örneklerinde olduğu gibi. J sesi Farsça ve Fransızca asıllı kelimelerde karşımıza çıkar. Halk sesinde C olarak değişmiştir. Örneğin jilet, cilet örneklerinde olduğu gibi. V sesleri Türkiye Türkçesinin daha eski dönemlerinden karşımıza çıkan eski Türk Dili dersinde de gördüğümüz B'den yahut G'den gelişmiştir. Barmak barmak, sokuk sovuk örneklerinde olduğu gibi. Yani özellikle verilen bu istisnalar dışında F, H, J ve V seslerinin olduğu kelimelerin Türkçe olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Türkçe'de kelime başında J, F, C, L, M, N, nazal N, R, Z ve yumuşak Y sesleri bulunmaz. Yine ve N ile N'den yapılan kelimeler bunun istisnasıdır. <clears throat> Bu kelimelere dikkat edelim arkadaşlar. Genellikle istisnalar soruda karşımıza çıkar.
Kelime sonunda B, C, D, G sesleri bulunmaz. Yabancı asıllı kelimelerde yani alıntı kelimelerde bunlar P, Ç, T, K olarak telaffuz edilir. Fakat P, Ç, T, K ile telaffuz edilse de ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında asıllarına dönerler. Yani kitabı kelimesi Arapça bir kelimedir. Fakat kitap diye Türkiye Türkçesinde telaffuz edilir ve yazılır. Örneğin kitabı dediğimiz zaman gördüğünüz gibi oradaki P'nin B'ye yumuşaması ya da ötümlüleşmesi diyoruz fakat aslına dönüyor kelime. Kitap, kitap, ihtiyaç, ihtiyaç gibi. Türkçe'de birbirinin aynı iki sessiz yan yana bulunmaz. Şiddet, dikkat, hattat gibi. Belli ve aynı kelimeleri bu konuda istisnadır. Dediğim gibi istisna kelimelere dikkat edelim. Sınavda bunun üzerinden gidebilir. Biliyorsunuz 2013 ya da 2014 yılında yanlış hatırlamıyorsam Türkçe asıllı olmayan kelimeyi sormuşlardı. Bu kurallara dikkat ederek gitmeliyiz. Türkçe'de hece başında herhangi iki sessiz harf yan yana bulunmaz. Blöf, kulüp, gri, bravo ve tren gibi. Bu genellikle şöyle bilinir. Türkçe'de iki sessiz harf yan yana bulunmaz diye. Fakat öyle olsaydı bu kelime Türk kelimesi Türkçe olmazdı ki Türk'ten geldiğini biliyoruz. Sadece hece başında olduğunda yan yana gelmeyecek, verilen örneklerde olduğu gibi. Türkçe'de hece sonunda LK, LP, LT, NŞ, NK, NT, RÇ, RK, RP, RS, RT ve ST konsonantları dışında konsonant grupları bulunmaz. Konsonanttan kastettiğimiz hece gruplarıdır arkadaşlar. İlk, kalkmak, alp, kulp, kulp, salt, dinç, inanç, denk, ant, kunt, burç, süreç, türk, kürk, sarp, serpmek, ters, sert, kart, yurt, as, üst istisnadır arkadaşlar. Bu istisnaları bileceğiz dediğim gibi. Arapçada aks, kalp, ilm, fikr, ak, nak, setr, cez, felç, met, sulh, şükr, ömür gibi. Farsça'da mirt, mest, çeş, des, dürüst gibi. Batı dillerinde lüks, dans, refleks, artist, vinç, film, vals örneklerinde olduğu gibi. Türkçe'de iki vokal yan yana gelmez. Buna diftong denir. Saat, saat, şair ve ziraat örneklerinde olduğu gibi. Diftong'dan kastettiğimiz ünlüdür arkadaşlar. Diftonglaşma diyoruz hatta geldiğinde. Gelelim Türkçenin ses yapısına. Biliyorsunuz Türkçe'de 8'i ünlü, 21 ünsüz harf vardır. 29 harfimiz bulunmakta. Ünlüler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunun dışındakiler de ünsüz olarak nitelendirilmektedir. <clears throat> Ünlülere bakalım bunların dil, dudak ve ağızların durumuna göre. Aslında şu tablo bizim için oldukça önemlidir ki ilkokuldan itibaren verilen bir tablodur. Tablo üzerinden gideceğim. Düz ünlüler dudaklarımızı özellikle yuvarlaklaştırmadan söylediğimiz düz bir şekilde çıkan ünlülerdir. A, E, I, I örneklerinde olduğu gibi. Yuvarlak ünlüler ise dudağın daha yuvarlak şekilde çıktığı ünlülerdir. Burada O, Ö, U, Ü örneklerinde olduğu gibi. Kalın olanlara baktığımızda A, I, O, U, ince olanlara baktığımızda E, I, Ö, Ü karşımıza çıkar.
Ünlü uyumunda eski Türk dilinde bahsetmiştik aslında. Türkiye Türkçesinde de yine aynı şekilde aynı kurallar geçerli. Öncelikle bu ünlü uyumlarının kurallarına bakmadan önce büyük ünlü uyumunun istisnalar dışında Orhun Türkçesinden Türkiye Türkçesine gelene kadar hep korunduğunu, Türkiye Türkçesinde ise bu uyumun devam ettiğini görüyoruz. Küçük ünlü uyumuna baktığımızda ise bunun en başından itibaren sıkıntılı olduğunu, Türkiye Türkçesinde de zaten küçük ünlü uyumda bazı ekler yüzünden uyulmadığını görüyoruz. Bakalım nedir büyük ünlü uyumu? Önce tanıma bakalım. Birden fazla heceli Türkçe kelimelerde kalın ünlülerden sonra kalın, ince ünlülerden sonra ince ünlünün gelmesi uyumudur. Bu yüzden kalınlık incelik uyumu adı da verilir. Masaya baktığımızda A'dan sonra A gelmiş. Süpürgeye baktığımızda Ü ve E'den oluşuyor ince ünlüler. Orta kalın ünlüler, gönül ise ince ünlülerden oluşuyor. Dolayısıyla verilen bu dört kelime büyük ünlü uyumuna uymaktadır. Bakalım büyük ünlü uyumuna uymayan Türkçe kelimeler anne, elma, kardeş, hani, hadi, dahi, inan, şişman ve hangidir? Bu istisnaları bilelim. Bu kelimelerin aslı ünlü uyumuna uymaktadır. Türkiye Türkçesine evrildiği dönemde uymamıştır. Örneğin ana, alma, karındaş ve hangi örneklerinde olduğu gibi. Türkçe'de bu kurala uymayan ekler vardır. Şimdiki zaman eki yor, ken, leyin, ki, gılgil ve ımtırak ve taş ekleri. Geliyor, otururken, sabahleyin, akşamki, halamgil, mavimtırak ve meslektaşta gördüğünüz gibi aldığı eklerden ötürü büyük ünlü uyumu bozulmuştur. Bu ekler kendi ünlüleri veya onlara uyan ünlülerle biten kelimelere eklendiğinde büyük ünlü uyumuna doğal olarak uyarlar. Konuşuyor, dedemgil, dünkü, geceleyin, vatandaş, acımtırak, giderken örneklerinde uymaktadır. Fakat eklerde bulunan ünlülerden oluşmayan kelimelere eklendiğinde büyük ünlü uyumu bozulmaktadır. Diğer dillerden Türkçe'ye girmiş olan bazı kelimelerin telaffuzuna dikkat edilmeli ve ekler yanlış yazılmamalıdır. Örneğin rolu değil rolü, harflar değil harfler, dikkatli değil dikkatli, alkolu değil alkolü, saatı değil saati. Bunlar alıntı kelimeler olduğu için büyük ünlü uyumuna uymaz arkadaşlar. Birleşik kelimelerde ise ünlü uyumunun büyük ünlü uyumunun aranmadığını görüyoruz. Karabiber, Beşiktaş ve deve sabanı uymasa da zaten birleşik kelime olduğu için ünlü uyumunu aramıyoruz. Gelelim küçük ünlü uyumuna. Bir diğer adı düzlük, darlık uyumu, darlık genişlik uyumudur arkadaşlar. Düzlük yuvarlaklık uyumu olarak daha çok duyarız. Küçük ünlü uyumu iki biçimde uygulanır. Burada ayrıntılı olarak gelecek ama şu şekilde görmek, bilmek daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi ayırt edici bir kural olarak Türkiye Türkçesindeki ünlüleri şu şekilde yazarız değil mi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, U, Ü. Bu her zaman karıştırılır. A, E, I, I'den sonra şu gelir, bundan sonra düz zarlar gelir, yuvarlaklar gelir. Bunu ezberlemekte hep sıkıntı yaşarız. Bu yüzden küçük ünlü uyumu öğretirken de biz bunu öğrenirken sıkıntı yaşarız. Kuralı şu şekilde yapabiliriz. Önce ünlüleri yazarız. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Sırayla yazıyoruz bakın. Bu şöyle şuraya yazdığımızda 8 taneden oluşuyor değil mi arkadaşlar? Biz bunu ikiye böldüğümüzü düşünün. Sol tarafta A, E, I, I, sağ tarafta O, E, U, Ü var. İlk kuralımız iki biçimde görünüyor demiştik. Solda bulunanlar kendisinden sonra aynılarını alıyor. Yani A, E, I, İ'den sonra yine A, E, I, İ'nin gelmesini bekliyoruz. Sağdakilere baktığımızda 4'e yani O, Ö, U, Ü'den sonra ya baştaki 2 gelecek ya sondaki 2 gelecek. Yani ya A, E ya U, Ü gelecek. Kuralı bu şekilde ezberlediğimizde soruları ve kelimeleri daha rahat çözümleyebiliriz. Bakın burada nasıl anlatmış. Bir kelimenin ilk hecesinde kalın düz ünlüler varsa sonraki hecelerde kalın düz ünlülerden biri olmalı. İnce düz ünlüler varsa ince düz ünlülerden birisi olmalıdır diyor. Bakın yani A, E, I, I'den sonra A, E, I, I gelmelidir demek istiyor. Örneklere bakalım. Irmak, kapı, erik, değirmen küçük ünlü uyumuna uyar. Fakat kalem, kitap, davet gibi kelimeler uyuma aykırıdır. Bir kelimenin ilk hecesinde yuvarlak ünlü varsa sonraki hecelerde ya dar yuvarlak ya da geniş ünlüler olmalıdır. Oluşum, süzgeç, kolay örneklerinde olduğu gibi. Notlarımıza bakalım. Ekler kelimenin son hecesindeki ünlüye uyarlar. Yani konakta, durağı ve önemli örneklerinde olduğu gibi. Bazı Türkçe kelimeler küçük ünlü uyumuna uymaz. Çünkü Türkçe'de düz ünlülerden sonra yuvarlak ünlüler gelmez. Yavru, çamur, savurgan örneklerinde olduğu gibi. Diğer dillerden Türkçe'ye girmiş olan yani alıntı birçok kelime küçük ünlü uyumuna uymaz. Salon, otobüs, prova, televizyon örneklerinde olduğu gibi. Türkçe'de geniş yuvarlak ünlüler yani O ve Ö yalnızca ilk hecede bulunur. Bu kural önemlidir arkadaşlar. Bu yüzden ilk hecenin dışında geniş yuvarlak ünlü varsa ve bileşik bir kelime değilse başka bir dilden Türkçe'ye girdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Radyo, balo, salon, alkol, doktor örneklerinde olduğu gibi. Yol eki küçük ünlü uyumunu bozan eklerden birisidir. Gelelim ünsüzlere. Ünsüzlerin özellikle süreksiz sertler, sürekli sertler, yumuşaklar özellikle ses olaylarını çözümlerken karşımıza çıkacak. Bunun dışında size hangileri sürekli serttir, hangisi süreksiz ünsüzdür gibi sorular çıkmaz. Özellikle ünsüzlerin çıkışlarına göre sert mi çıkıyor, yumuşak mı çıkıyor, buna göre tasnif ederiz ünsüzleri. Sert çıkan ünsüzler P, Ç, T, K, P, S, Ş, H'dir. Hatta fıstıkçı Şahap diye ilkokulda öğretilir değil mi? Yumuşak ötümlü çıkanlar ise B, C, D, G, V, Z, J, yumuşak, G, L, M, N, R ve Y olarak görünür. Bakalım titreşimlerine göre sert ünsüzler fıstıkçı Şahap'tı. Yumuşak ünsüzler biraz önce saydığımız B, C, D, G, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y ve Z'dir. Diş ünsüzleri yani dişi kullanarak çıkan ünsüzler T, D, M, Z ve S'dir. Diş dudak yani diş ve dudağı kullanarak sesi çıkardığımız ünsüzler F, V ve C'dir.
Ön dudak ünsüzleri G, K, L, R ve Y'dir. Arka damak ünsüzleri yumuşak G, G, H, K ve N olarak tasnif edilir. Fakat bunlar dediğim gibi birebir karşımıza çıkmaz. Bizim için asıl önemli olan olay ve sınavda çıkabilecek ünsüzlerin ve ünlülerin konumlarına uygulayabileceğimiz yer ses olaylarıdır. Öncelikle ses türemesine bakalım. Ünlü türemesi ve ünsüz türemesi olarak karşımıza çıkar. Ünlü türemesine bakalım. Başta, ortada ya da sonda görülebilmektedir. Örnekleri inceleyelim. Başta ünlü türemesi. Türkçe'de kelime başına iki ünsüzün yan yana kullanılmadığında yabancı kelimeler dillerden alınan ve iki ünsüzle başlayan kelimelerin başına ünlü getirilerek söyleyişe ve hece yapımıza uygun hale getirilmiştir. Örneğin Fransızcadan alınan station başına i getirilerek istasyon olmuştur. İtalyancadan alınan scala başına i getirilerek iskele olmuştur. Yunanca'dan alınan skomros başına u getirilerek uskumru olmuştur. Farsçadan alınan rişte başına e getirilerek erişte olmuştur. Yine İtalyancadan alınan scarpina başına i getirilerek iskarpin olmuştur. Ayrıca Türkçe'de kelime başına R ve L sesleri bulunmadığından bu seslerle başlayan kelimelerin başına konuşma esnasında ünlü getirilir. Bu da yazıda gösterilmez. Örneğin limon deriz değil mi? Özellikle ninelerimiz, dedelerimiz. İrizeli deriz. Özellikle konuşmayı kolaylaştırmak açısından R ve L ünsüzlerinin başına ünlü eklendiğini görüyoruz. Gelelim kelime ortasındaki ünlü türemesine. Arapçadan dilimize giren kelimelerdeki ünlü türemesi yazıya da geçmiştir. Örneğin emr kelimesi emir olarak karşımıza çıkar. Fakat bu kelimeler dediğimiz gibi nasıl aslına dönüyorsa burada da emrin var mı dediğimiz zaman yine gördüğünüz gibi ünlüyle başlayan bire kaldığında kelime aslına döner. Biz buna ünlü düşmesi deriz ama aslında kelime aslına döner. Ömr, ömür, ak, akıl, hük, hüküm örneklerinde olduğu gibi yine ünlüyle başlayan bire kaldığında aslına döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Farsçadan dilimize giren birleşik yapılı kelimelerde kök ile ek arasına ünlü girer. Örneğin bahtiyar, bahtiyar, merdban, merdivan örneklerinde olduğu gibi ya da merdiven. Bu duruma Türkçe kelimelerde de rastlarız. Örneğin azcık, azıcık, gençik, gencecik, darcık, daracık örneklerinde olduğu gibi. Pekiştirme sıfatlarında da yine bu durum söz konusudur. Çevre, çepeçevre, gündüz, güpegündüz. Özellikle sınavda ünlü türemesi konusunda pekiştirme sıfatlarının sıkça karşımıza çıktığını unutmayalım. Gelelim sondaki ünlü türemesine arkadaşlar. Özellikle alıntı kelimelerde sıkça karşımıza çıkar. Örneğin Arapçadan alınan baz ve gayr kelimeleri Türkçe'ye uygulandığında bazı ve gayr olarak şekillenmiştir.
Yazıya geçmeyen ve daha çok ağızlarda rastladığımız ünlü düşmeleri de dikkatimizi çeker. Hem, hemi, alırken ve alırkene olduğu gibi bunlar daha çok yöresel ağızların kullanım şeklidir. Ekleme sırasında oluşan ünlü türemesine bakalım arkadaşlar. Özellikle kalemim, başım, yolum, gözüm, salıver, görüver örneklerinde gördüğünüz gibi iyelik eklerini ve yardımcı eylemle oluşan bileşik eylemlere gelirken araya giren eklerdir bunlar ekleme sırasında. Gelelim ünsüz türemesine. Başlı ünsüz türemesine bakalım. Yine alıntı kelimelerde ünlüyle başlayan kimi kelimelerin önüne geldiğini görüyoruz. Bu aslı Türkçe olan kelimelerde de karşımıza çıkar. Ildız, yıldız, urmak, vurmak. Kelimenin başına V'nin türemesi Osmanlı Türkçesindeydi hatırlarsanız. Öyük, höyük, utmak, yutmak kelimelerinde olduğu gibi. Bu dediğimiz gibi sadece yazıda değil konuşma dilinde de vardır. Elbet, helvet, esir, yesir örneklerinde olduğu gibi. Yani konuşma diline de yansımaktadır. Türkçe'de pekiştirme sıfatları oluşturulurken kelimelerin ilk ünlüsüne kadar olan kısmı alınır ve M, P, R, S ünsüzlerinden biriyle yeniden oluşturulur. Örneğin kırmızı yerine kıpkırmızı, yeşil yerine yemyeşil, mavi yerine masmavi, temiz yerine tertemiz, açık yerine apaçık örneklerinde olduğu gibi ünsüz türemesini görüyoruz arkadaşlar. Gelelim kelimenin ortasındaki ünsüz türemesine. Konuşma dilinde ve ağızlarda genellikle karşımıza çıkar. Bu yüzden de buraya alınmamıştır. Yazı dilindeki türemelere bakalım. Kelimenin biçiminde kalıcı bir değişiklik yaparak Türkçeleştirdiğimiz kelimelerde ünsüz türemesi görülür. Örneğin ana, anne, mai, mavi biliyorsunuz mavi ve siyahta da zaten geçiyor. Zayıf, zayıf, fiyat, fiyat, acayip, acayip örneklerinde olduğu gibi. Arapçadan dilimize girmiş olan isimleri etmek ve olmak yardımcı fiilleriyle birleştirdiğimizde aslında kelimelerin aslına dönmüş olur. Altıncı his dediğimizde bakın normalde bunun aslı histir. Fakat Türkiye Türkçesinde his olarak geçer. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında kelime aslına döner. Altıncı hissi affına sığınarak zannetmek, reddedilmek ve hissetmiştim örneklerinde olduğu gibi. Bu kelimeler ünlüyle başlayan bir ek aldığında da ses türemesinin meydana geldiğini söylemiştik. Hakkım, bu benim en doğal hakkım. Davanın reddine karar verildi. Bu hazzı hiçbir şey değişmem. Ahmet hakkı yürüdü. Sana verilecek bu hakkı kullanmalısın örneklerinde gördüğünüz gibi ünsüz türemesi karşımıza çıkıyor. Gelelim konuşma dilindeki türemelere. Pamuk, pambuk, rakam, rakam, eşek, eşek, aman, amman, sekiz, sekiz.
Ekleme sırasında oluşan ünsüz türemesine bakalım. Kaynaştırma ünsüzüne. Biliyorsunuz biz lisede ve ortaokulda anlatırken hep yaşasın diye anlatıyoruz. Fakat bizler özellikle Türkçenin eski dönemlerinden itibaren kullanılan tek kaynaştırma harfinin Y olduğunu, bunun dışında ŞSN'nin zamir N'si gibi ya da üleştirme sıfatında oluşturulan isimden isim yapım eki olduğunu biliyoruz. Türkçe'de iki ünlü yan yana gelmediği için araya kaynaştırma harfi giriyor. Gönül Ankara'yı sevdi derken buradaki Y kaynaştırma görüyorsunuz. Çünkü Ankara ünlüyle bitiyor ve belirtme hali eki alacak ünlüyle başlayan araya mecburen bir ünsüz girecek. Bugün beyaz kalem akademiye gelmeyecek derken gördüğünüz gibi M olumsuzluk ekinden sonra ecek acak gelecek zaman ekinin arasına kaynaştırma harfi girmiş. Bu kağıtları kovaya at dediğimizde yine araya Y'nin kaynaştırma harfi olarak girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Kaynaştırma ünsüzünü imek fiilinin kökü olan i sesinin y sesine dönüştürmesiyle karıştırmamak gerekir. Örneğin bana aldığı bu elbise yeniydi dediğimizde yeniydi. Burada i'nin y'ye döndüğünü görüyoruz. Yani dolayısıyla buradaki y kaynaştırma harfi değil, i'nin y'ye dönmüş şeklidir. Dertliymiş dediğimizde dertliymiştir. Gördüğünüz gibi i y'ye dönmüştür. Borçlu ise borçluysa, evdeyken evdeyken bunlar farklı şeylerdir. Örneğin dertliyim ve Sivaslıyım örneklerinde olduğu gibi araya giren y'ler kaynaştırma harfidir. Çantayı al ve arabasından inmediyse gördüğünüz gibi yine zamir nesi olarak bildiğimiz fakat kaynaştırma harfi olarak adlandırdığımız yine N ünsüz türemesi olarak düşünülebilir. Gelelim Türkçe'de sondaki ünsüz türemesine. Peyda, peydah ve şimdi, şimdilik konuşmada karşımıza çıkan ünsüz türemeleridir. Sonda çok sık görmeyiz arkadaşlar bunu. Bir sonraki dersimizde yeni Türk Dili'nin konularıyla devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.